Herkese merhabalar. Coğrafya dersine nasıl çalışıyorum? Sizinle biraz bunu paylaşacağım. Öncelikle benim bu KPSS'ye girişimin bilmem kaçıncı defa giriyorum. Çünkü ben her sene girerim. Bir yere kamu memuru olarak girdim. Kariyer meslek grubundan girdim 2016 yılında. Alandan girmiş oluyorum. Ayrıyeten KPSS puanı ve mülakatla girdim. Yine hazırlanıyorum. Son sene kendimi daha da nasıl çalışabiliyorum, kendimdeki bu potansiyeli görmek istiyorum. Zorlayacağım artık. Çünkü benim bu sene yapabileceğim bir şey yok. Nişanlıyım fakat evlilik tarihim şu anda belli değil. Ve ben o süre zarfına kadar okul işlerini bitirmek istiyorum. Yüksek lisans ya da doktora düşüncesi hariç yalnız. Ya sınavları bitirmek istiyorum. Hem açık öğretim çalışıyorum hem KPSS'yi bir arada götürmeye çalışıyorum. O yüzden de hem sade hem yoğun bir program yapıyorum kendime. Biliyorum sınava az kaldı fakat tabii ki ben hafta içi çalıştığım için bu çalışanlar için bir video gibi ya da çalışanlar için bir sistem gibi olacak. Çalışma stratejisi gibi olacak ya da çalışma planı artık ne derseniz. Çoğunuza uymayacak çünkü sınava çok az kaldı. Yani 3 aylık bir sürem var. Ben bu 3 ayda çalışacağım. Nasıl çalışıyorum şu anda coğrafyayı? Ben size şimdi onu anlatayım. Coğrafyadan öncelikle bir adet kitap alıyorsunuz. Hangisi olursa olsun hiç fark etmez bence bana göre. Şu anda onu anladım çünkü. Ayrıca isterseniz kitap almaya da bilirsiniz bence. Çünkü şöyle bir şey var işin açıkçası. Korsandan bahsetmiyorum. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Korsandan asla bahsetmiyorum. Fakat PDF paylaşan hocalar var dediğim gibi. Bu PDF'ler biliyorsunuz çıktı alınabiliyor. Bu şekilde çıktı alabilirsiniz. Gidip bunu kapak yaptırabilirsiniz şeffaf. Çok da güzel olur. Bunlar korsan değil bakın. Neden? Çünkü izni var. Kişinin izni var. O bakımdan bunlar size çok cüzi bir rakama gelecek. Çünkü bunlar gerçekten aşırı pahalı. Bana göre aşırı pahalı geldi ama ben yine de son sene hazırlanacağım için aldım. Buradan da kanalımdan da söylemiş olayım. Eğer birisi denk gelir de izlerse. 2023 KPSS'ye girenlere işte alandan ya da 2024 KPSS'ye girenlere ben bunların hepsini, bütün kitaplarım ne var ne yok ben ücretsiz göndereceğim. Çok fazla kitabım var. Hepsi de özenle seçildi yani öyle söyleyeyim. İçinde notları da var. Yani notlu göndereceğim. O da haberiniz olsun. Ücretsiz postalayacağım kargoyla. Kargo da benden olacak ama gerçekten ihtiyacı olan kişilere vereceğim. Artık dershaneye gitmiyoruz diye de yani abartılı fiyatlar vermesinler. Hani dershaneye gitmiyorsunuz nasıl olsa bu kadar fiyatta olsun denmemeli bence. Durumu yok ki dershaneye gitmiyor bazıları. Gidemiyor daha doğrusu. O yüzden de şu kitapları biraz indirimli yapsanız da yani insanlar da alsa diye düşünüyorum. Bunlar eğitim için ya. Yani açık öğretim bile ücretli oldu. Ben onun neden olduğunu bilmiyorum işin açıkçası. Daha geçen seneye kadar biz ücretsiz alıyorduk açık öğretim kitaplarını. Ve şu anda tanesi 23 lira. Artı iki tane kitaba ben 10 lira kargo parası verdim. 46-56 liraya geldi. Ucuz değil yani.
Okuyanlar bilir. Hiç ucuz değil. Açık öğretim de ucuz değil. Eğitim ucuz değil kısacası. Eğitim gerçekten pahalı. Neden fark etmez diyorum. Bunların videoları zaten YouTube'da var. Bir iki videosunu izledikten sonra sıkıldım, bıraktım. Hoca Web'ye geçtim. Gördüğünüz gibi biraz ilerledi. Güzel anlatıyor. Daha farklı anlattığını gördüm. Dedi ki kitapta şunlar şunlar var dedi. Ayrıca PDF'i indirebilirsiniz dedi. Ben de PDF'ini indirip çıktısını aldım. Daha farklı yöntemler var içinde. O yüzden bunu da çıkardım. Daha sonrasında böyle coğrafyayı ezberletecek şekilde kanallar var. Özellikle YKS öğrencileri için daha fazla yöntemler ve daha ayrıntılı anlatımlar var. Bizim için evet ayrıntı önemli değil. Özellikle dağlar, akarsular. Mesela ezberlemek istiyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Ama kendinizi bir tane kanalla sınırlamayın. Bir konu hakkında 4-5 video kesinlikle ben izlemenizi tavsiye ediyorum. 4-5 videoda çok farklı şeyler öğreneceksiniz. Sonrasında yorumlar. Videoların altına yapılan yorumlar çok önemli. Videoyu izlerken yorumlara bir göz atın. Ezberleme yöntemlerini yazmışlar. Mesela dağları ezberleyemiyorum. Ya senelerdir ezberleyemiyorum. Çalışmıyorum da işin açıkçası ezberlemeye. Ben bunları böyle üstünkörü geçiyormuşum. Fakat baktım bu sene hani kendimi aşacağım, kendi maksimum potansiyelimi göreceğim için dedim ki ben bunları güzelce ezberleyeyim. O yüzden bir kanal var. Coğrafyanın Kodları diye. Coğrafyanın Kodları kanalı YKS, KPSS'ye uygun ama genel olarak YKS bazında ayrıntılı anlatılıyor. Ayrıca okul için de anlatılıyor. 9. sınıf, 10. sınıf. Bu nedenle de daha güzel yöntemler var. Mesela volkanik dağları şöyle birisi yazmış yoruma. Ağrıları olan Nemrut kadın tendüreye çıkıp Sübhaneke okudu. Bunu daha öncesinde duymuşsunuzdur belki ama duymayanlar için ben de söylemiş olayım. Kekeme Hasan. Bir de Kekeme Hasan'ı birleştiriyorsunuz. 9 adet volkanik dağ olmuş oluyor. Daha sonrasında bu kitaplarda not tutulacak bir yer yok. Öncelikle kenarlara not aldım. İzlediklerimi şu şekilde. Daha sonrasında bakın böyle postitler aldım. Değişik postitler, hani o renklerin dışında böyle güzel postitler aldım internetten. Bunlar soruların üstüne yapıştırdım. Yani sorular çok önemli değil burada görülmemesi. Bunların üzerine yapıştırıp böyle özetlerini, kısa şeylerini yazdım. Yani hatırlamak istediğim zaman sadece bu sayfaya bakmam benim için yeterli olacak. Ayrıca bir defter kağıda yazmam gerekmeyecek. Sadece buna bakarak yapacağım. Özetlemek gerekirse birinci olarak bu benim şahsi fikrim ve çalışanlar için çok kısa bir yöntem bu dediğim gibi. Bir adet 2022 ders notu kitabı alıyoruz. Hangisi olursa olsun hiç fark etmez. Bana göre hiç fark etmez. Daha sonrasında PDF olarak indirilen kanallar var. O yayınların. Onları indirebiliyorsunuz. Onları indiriyoruz. Bu videoları izliyoruz. Ders notları kitabın üzerine notlarımızı alıyoruz. Kaç farklı yerden izliyoruz.
Coğrafyayı böyle kodlamak önemli. Kodlayarak öğreniyoruz. Ezber yapmıyoruz demeyeceğim. Kesinlikle coğrafyada ezber yapıyoruz. Yani yarısı ezber bence. Dağları, akarsuları, ovaları ezberleyeceğiz. O yüzden de kendimize böyle kısaltmalar buluyoruz. Yorumlara mutlaka ama mutlaka bakıyoruz. Yorumlarda çok güzel şeyler, işinize yarayabilecek şeyler görebilirsiniz. Ayrıyeten forumları da okuyabilirsiniz bence internette zamanınız varsa. Bu şekilde kısa zamanda çok yol almış oluyoruz. Bana göre bu kısa bir yöntem. Bu şekilde çalışırsanız sizin için daha iyi olacak. Sayfalarca not almak yerine böyle küçük küçük notlar alıp bir kitabın içinde toplamak daha çok işinize yarayacak diye düşünüyorum. Çünkü bizim zamanımız kısıtlı. Ayrıca kendimiz de çok yoruluyoruz işe gidip gelirken iş yerinde. O yüzden de kendimizi yormadan böyle hemen cecik yapabileceğimiz bir plan program. Umarım bu video işinize yaramıştır. Soru sormak istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Lütfen videomu beğenmeyi ve yorum atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.